Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün geçenlerde biliyorsunuz bir video paylaşmıştım. Yeni bir oyun çıktı diye beta olarak. O oyunda bugün görmüş olduğunuz gibi DAF tırını inceleyeceğiz. Biraz yük alacağız, götüreceğiz falan filan yani. İşte her zamanki inceleme videoları. Ama ben DAF'ı beğendim. Özellikle 8 tekerli olmasına hayran kaldım gerçekten. <laughs> Tam aradığım oyunmuş yani bu. Şimdi birazdan kabin içerisine falan da bakacağız ama ben genel olarak aracı beğendiğimi söylemek istiyorum. Güzel yapılmış bence. Tabii sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz düşüncelerinizi ve görüşlerinizi. Şimdi dışı bu şekilde. Bir de içine bakalım. Abi içi gerçekten çok güzel. Bak harbiden diyorum, içi çok güzel olmuş. Bazı oyunlarda oluyor böyle benzetmeye çalışıyorlar. Hiç hiç benzemiyor ama bunda öyle değil. Bunda bayağı bir benzemiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gideceğiz, bir tane yük alacağız. Yükü götüreceğiz arkadaşlar. Ama harbiden tır efsane ya. Ya oyundaki tek problem, hani ben oynadığımdan beridir bunu belki bütün videolarımda ve birden fazla kez her videoda birden fazla kez dile getirmiş olabilirim ama büyük bir sorun olduğu için dile getiriyorum. Araçta dönme sorunu var. Araçta değil, oyunda. Oyunda dönme sorunu var. Tır dönmüyor. Araç dönmüyor. Normalden olması gerektiğinden daha az dönüş var. Bak mesela şu anda. Bak. Bak şu anda direksiyon tam dönmüş. Görüyorsunuz değil mi? Tekerlekler dönmüş yani tamamıyla. Bak nereden alıyorum dönüşü. Bu ciddi bir sorun. Bunun acilen düzeltilmesi lazım. Çünkü oyunda ondan başka sorun yok. Ama bak dönmüyor abi. Düz düz gidiyor yine. Tekerleklerin yere tutuşu mu yok anlamadım ama dönmüyor. Yani yağışlı bir havada bu olsa tamam derim. Çünkü yağışlı havalarda öyle, gerçek hayatta da öyle şeyler oluyor. Ama şu anda öyle olması biraz saçma. Abi araç alıyor kafayı gidiyor yani. 2 tur direksiyon döndürmüşüm. 1,5 tur direksiyon döndürmüşüm, hala düz gidiyor yani. Bu olmaz. Bunu düzeltmek lazım. Şöyle bir bakalım tırımıza. Görünüşü yapsana yalnız ha, baksana şuna be. Yani onun düzeltilmesi lazım. Onun dışında oyunda çok çok eksik olarak gördüğüm bir şey de yok açıkçası. Ama bu direksiyon olayı gerçekten düzeltilecek bir olay. Düzeltilmesi gereken bir olay. Hadi çıkalım yolumuza. Ama harbiden DAF'ı güzel yapmışlar ya. Yapımcıların eline koluna sağlık. Güzel oyun olmuş ya. Harbiden güzel oyun olmuş. Tabi daha beta'da düzeltilecek çok şey var.
Dönelim abi buradan da. Hadi bugün bir çılgınlık yapıyorum, sinyal veriyorum. <laughs> Normalde pek vermiyorum biliyorsunuz sinyal falan. Dön abi, dön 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 dön. Buradan basalım gidelim bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, harbiden çok iyi ya. Yakışıyor abi daftayı yollara. Bas abi bas. Ver gazı, ver gazı. Ama harbiden diyorum bak, içini falan güzel yapmışlar. Yani içi benzemiş. İçi harbiden gerçek hayattaki tıra benzemiş. Güzel olmuş. Yani güzel yapmışlar. Dışı da güzel. Dışı da güzel aracın. Yani fazla büyük sorunları yok. Oyun daha beta'da, tabii ki düzeltilecektir. Ama dediğim gibi tek büyük bir sorunu var. Tek büyük bir sorunu var. Zaten onu demin de dile getirdim. Şu direksiyon sorunu. Bundan dolayı çok kaza yapabiliriz. Bak buralarda mesela kaza kaçınılmaz. Bak iki tur döndürdüm hala dönmüyor. Al. Kendiniz görüyorsunuz abi. Abi tır da kaldı burada ya. Çıkmaz mı lan daha burada? Oğlum hiç hareket bile etmiyor lan. Bas lan. İleri bassan oynamıyor, geri bassan oynamıyor. Abi oynamıyor yerinden ya. Ya ne güzel yük götürüyorduk arkadaş ya. Kapalı mı? Motor mu kapandı? Anlamadım ki ben. Hiçbir şekilde oynamıyor ya. Şu anda motor kapalı, motoru da açalım. Yok abi gene oynamıyor yerinde. Hiçbir şekilde oynamıyor yerinden. Bak bu yüzden durduk yere kaza yaptık mesela. Oynamıyor abi, ne ileri ne geri ya. Yani işte şey çağırmak, çekici çağırmak. Ve başladığımız yere yeniden gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer dorseyle tabi. Şöyle direkt çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Hemen geri gelelim, yolu belirleyelim. Gel abi, gel gel gel. Dön buradan, dön dön dön. Döner abi, döner, hadi getir. Dur. Kaza falan yapacağız şimdi. Zaten durduk yere başladığımız yere geri döndük.
Güzel oyun. Araç da güzel. Dediğim gibi. Şu aynaları açmayı unutuyorum sürekli ya. Harbiden şu aynaları açmayı falan da unutuyorum. Geçelim burayı da. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim. Bu kadar yeter. Hani zaten DAF'ı falan da tanıttık. Kaza falan da yaptık ama tanıttık. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.